One, two, three, four, five.
Two, three, four, five, Six.
Bak ne six dedi.
Baştan.
Hadi. One, two, three, four, five, Six.
One, two, three, four, five. Bak. Kafam kaçtı be.
Baştan o zaman. Hadi oğlum, bir daha.
One, Two,
Terbiyesiz baban.
Two, three,
three, four, four, five, six.
four, five,
Six.
Six dedi. Six dedi, Ben demedim.
Seven,
Seven.
Eight, Eight, Nine, 10.
Eight. Eight. Nine. Bir davul çalıyordu. Para verdin değil mi?
Ya sen şimdi bırak davul mavulu. One, two, three, four, five, six.
One, two, three, four, five,
Ne oldu?
Six.
Six dedi. Six dedi.
Six.
Bak.
Six.
Bak.
Ne oldu?
Dedi. Six dedi. Ben demedim.
Ne dedi?
Dedi.
Ne?
Six.
Ne dedi oğlum?
Six.
Bak.
Terbiyesiz ya baba.
Six.
Six. Six diyor. Six. Kahvenden bir tane içerim bak.
Six.
Six.
Baştan alın, tamam, olmadı bu. Baştan alın.
Başlıyoruz. Ne dersem diyeceksin ama, tamam. Ne dersem diyeceksin. Oraya oturulmaz.
Evet, hadi başla.
Hadi.
Son.
One, two,
Two, bağır. Three,
three, four, five,
four, five, six. Six.
Six dedi.
Six.
Dedi. Onu vurdum.
Oyna lan, six.
Bak yine dedi.
One.
Ben babam çekeyim. Ben babam çekeceğim.